Arkadaşlar merhaba. Umarım bu video sizlere ulaşır. Dün e, WhatsApp grubundan bana gelen bir e, iş ilanını, tabi biliyorum herkesin bu konuda çok hassasiyeti var e, yaşanan bu son felaketlerden sonra. Ben de birkaç arkadaşıma gönderdim. Fakat nasıl oldu anlamadım. Daha sonra bu ilan sanki benim yayınladığım bir ilanmış gibi bir anda Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn her yere yayılmış. Sanırım milyonlarca kez paylaşım yapılmış. Dünden beri inanılmaz derecede aranıyorum. WhatsApp'tan mesaj atılıyor. WhatsApp sesli, e, sesli arama, normal telefondan arama. <laughs> Şimdi o numaralarımın hepsini e, devre dışı bıraktım. E, artık cevap veremez oldum. E, firma temsilcisi bile aradı beni. E, İpek Hanım sağ olsun yardımcı olmaya çalıştı ama durum firmayı da aştı. Buradan e, firmadan da özür diliyorum. Benim tamamen bilgim dışında gelişen bir olay oldu. E, sadece birkaç arkadaşıma göndermiştim bana WhatsApp'tan gelen bu e, ilan ilanı. Fakat olaylar e, baya baya bir çığırından çıkmış. Tabii herkes yardımcı olmak istiyor. Ben de ilk başlarda yardımcı olmak istedim. E, fakat en sonunda e, kapatmak zorunda kaldım telefonumu. İnşallah bu videomda e, izleyenlere ve bu durumu bilenlere ulaşmıştır. Kusura bakmayın. Firma da anladığım kadarıyla binlerce başvurudan dolayı şu an e, sıkıntı içerisinde. E, durumu bilen arkadaşlar artık bence e, ne bana ne firmaya e, mesaj atın. E, firma da zaten elinden geleni yapıyor bu konuda. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.